Hoş geldiniz siz de. Kusura bakmayın. Ne sevdası dedim. Benim burada sevdam var dedim. Ödevini yap, ders çalış derler. Hiç bunu duyan bir öğrencinin siz şöyle dediğini duydunuz mu? Anne ne kadar güzel konuşuyorsun ha. Çok teşekkür ederim. Hemen aklım başıma alıyorum. Telefonumu kapatıyorum. Odama gidiyorum. Ders çalışıyorum diyen bir tane öğrenciye rastladınız mı?
Rica ediyorum.
Ve herhalde kazandığım paranın yarısı benim diyor. Hepsini veriyor, gene yaralanıyor yani. Ağzın seni kandırır, düşüncelerin kandırır ama dedi beden dedi bilinçaltı kandırmaz. Burada dağ başında kuş uçmaz, kervan geçmez. Biz de kızımla sözleştirdik. Bu ülkenin dağlarında, bayırlarında, kırlarında, ovalarında hiçbir çiçek solmasın diye bir hayat felsefesi oluşturmuştuk. Ve güzel arkadaşlarım, siz yatağa çişinizi yapıyor musunuz?
Ben yapıyorum.
Yapıyor musun sen? Sende umut var. Sonra kızımın mezarına gittim. Zuhal dedim, ben konferanstan gelince babam gelmiş diye koşuyordum. 5 yıldır geliyorum yavrum. Bir kere bir kalk ya. Bir kere bir baba, bir kere yani. Onun için bugün evimize bir başka gibiyim yani. Çok teşekkür ederim. Hem de sizin içinizde ruhunuzun derinliklerine gömdüğünüz çocuklar var. Ben teşekkür ederim.
Muhteşem kalabalık için sizlere, Alişan Hocama, bu duygusal konferans gerçekten çok güzeldi, çok etkilendik. Yani sabaha kadar da olsa dinleyeceğiz herhalde. Ben özellikle bu konferansta öncülük eden ve sürekli bu tür programları destekleyen Belediye Başkanımız Sayın Doktor Faruk Özlü'ye şahsım ve tüm Düzceliler, Düzce Belediyesi adına kendilerine teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel.
İyi ki varsınız.
Alişan Hocam, bugün çok şey öğrendik sizden, emin olun. Gönül rahatlığıyla Düzce'den ayrılabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz.